Balık yapan o iki dingili domatese çevirmeye geliyorum. Onlar beni küçümsedi. Ben de sizi küçümseyeceğim oğlum, görün siz. Burada spor yapan hiç kimse benim kadar kaslı olamayacak. Bu yüz günün sonunda gerçek Arda'nın gücünü göreceksiniz hepiniz. Evet. Artık bunu kaldırabiliyorum işte. İlk gün hiç kaldıramıyordum. Artık yapabiliyorum. Bu güçlenmeye başladığımın kanıtıdır. İşte bu kadar. Benimle dalga geçenlerin korkulu rüyası olmaya geliyorum. Hazır olun.
I feel like I'm losing my mind.
Oha lan, bu adam ne böyle hayvan gibi.
Tövbe tövbe, bu gelen ne böyle? Bu kaslar ne böyle?
Hadi aşkım gel gidelim hemen.
Geliyorum Arda. Ya Arda, herkes sana saçma sapan bakıyor. Bıktım artık, kıskanıyorum yani Arda. Baksana şuna, önüne gelen sana bakıyor aşkım.
Ha, oha lan bu ne böyle? Aa! Aa! Elif aşkım kıskanma beni.
Ay Arda dur, ne yapıyorsun?
Benim gözüm senden başkasını görmüyor kızım. Onlar istedikleri kadar baksınlar. Benim gözüm sadece seni görüyor bir tanem.
Ya manyak şey.
Neyse aşkım, bugün sporun otuzuncu günü. Ben artık spor yapmaya başlayayım.
Tamam Arda. Şimdiden böyleysen kim bilir yüzüncü günde nasıl olursun yani, tahmin bile edemiyorum.
Aşkım ben bir kere kafaya koydum. Onu yapacağım yani.
Ama aşkım artık giysilerin de sana olmamaya başladı. Kocaman oldun. Ben gideyim de senin için alışveriş yapayım. Yeni pantolonlar falan alırım.
Tamam aşkım, ben de spora başlayayım artık. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz aşkım. Kolay gelsin. Evet, gideyim de Arda'ya yeni pantolon, tişört falan alayım. Üstündekiler artık olmuyor.
Evet işte geldik yine mekana. Bugün sporun otuzuncu günü. Acaba bugün nasıl bir spor yapsam? Şu sporun ilk günü kaldıramadığım ağırlığı artık çocuk oyuncağı gibi kaldırabiliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şuna baksana, artık bu ağırlıklar yetmemeye başladı bana.
Şu bir ay önce spora başlayan çocuk da bayağı gelişti he. Yakında seni geçer.
O beni birazcık zor geçer. Ben bu kasları kaç yılda yaptım biliyor musun?
Oğlum öyle diyorsun da baksana, senin yıllarca yaptığın vücudu adam bir ayda yaptı. Deli gibi çalışıyor.
Ulan o deli gibi çalışsa ne yazar? Gireceği iki metrelik mezar. Aklını alırım ben adamın, aklını.
Dikkat et de o senin aklını almasın, vallahi güçlendi bayağı be.
Ya şu çocuk çok yakışıklı. Gidip konuşsam mı acaba, sevgilisi var mıdır? Ay yok be, bu çocuk bana bakmaz, çok havalı, şuna baksana. Kim bilir peşinden kaç tane kız koşuyordur. Vallahi büyük ihtimal ünlüdür bu, bir sürü takipçisi vardır. Keşke sporun ilk günü ona Gülmeseydim. Vallahi çocuk bir ayda kendini geliştirdi. Ne kadar kaslı oldu ya.
yedi bin, yedi bin bir, yedi bin iki, yedi bin üç, yedi bin dört, yedi bin beş.
Evet, çok güzel. Çalışmalara devam ediyoruz. Bu gidişle bacaklarımız gerçekten çok güçlü olacak.
Ya hocam bir aydır bu hareketi yapıyoruz. Hiçbir işe yaramıyor.
Aa, öyle demeyin sakın. Bu hareket gerçekten en faydalı hareketlerden bir tanesidir.
Ama hiçbir gelişme göremiyorum hocam. Bir aydır bu hareketi yapıyoruz yani.
Aa, merak etmeyin hanımefendi, yakında gelişim başlayacaktır.
Geliyorum ulan geliyorum. Aklınızı almaya geliyorum. Şu anda otuzuncu gündeyim. yüz günün tamamlanmasına sadece yetmiş gün kaldı. Sonra